Senelerimiz 2009 yılını gösterdiğinde Flash Player dönemindeki popüler oyun olan Plants vs. Zombies dünyaya gelmişti. 2013 senelerine geldiğimizde Plants vs. Zombies oyunu 16 milyon indirmeyi görmüş bulundu. İnsanlar oyunu ciddi anlamda sevmişti. Dönemlerin efsanesi olan bu oyun nasıl oluyordu da günümüzde neredeyse öldü denilecek kadar düşüş yapıyordu. Böyle bir oyun nasıl bir anda tarihe gömülmüştü? 2009 yıllarında henüz tam anlamıyla gelişmiş bir teknoloji yoktu. Bu tarz Flash Player tarzı oyunlar o dönemlerde aşırı derecede tutuyordu. Bu oyunun öbür oyunlardan daha fazla tutmasının sebebi ise neredeyse bütün elektronik cihazlarda mevcuttu. Tarayıcılardan, bilgisayarlardan, telefonlardan, PlayStation, Xbox, PSP, yani tam anlamıyla bu oyundan bir insanın haberdar olmaması için ciddi anlamda teknolojiden uzak birisi olması gerekiyordu. Plants vs. Zombies oyunu hakkında bazı şeylere değinecek olursak, standart olarak 5 seriden gelen zombilere ve bitkilere karşı koyduğumuz bir oyundur. Oyunda 5 grup macera bölümü, 25 mini oyun, 20 puzzle, 11 hayatta kalma bölümü, 40 bitki, 8 geliştirme, 1 boss ve 21 zombi vardır. Asıl konumuza gelecek olursak böyle donanımlı bir oyunu nasıl batırmayı becerdiler? Bu hikayemiz aslında Electronic Arts'ın Pop Games'i satın almasıyla başlıyor. Evet, Electronic Arts herhalde oyun firmalarını batırmayı becerse de burada Electronic Arts'ın tam anlamıyla suçu yok. Seneler ilerledikçe oyunun ikincisini yapma kararı alan yapımcılar 2013 yılında Plants vs. Zombies 2'yi piyasaya sürdüler. Piyasaya sürdükleri bu oyun ilk oyuna kıyasla biraz daha paragöz bir oyundu. Para kasarak aldığımız şeyleri artık gerçek parayla da sahip olabiliyorduk. İkinci oyun ciddi anlamda sevilmişti. Fakat parayla bir şeyler elde etmek tabii o zamanki kitlenin biraz da canını sıkmadı değil. Aynı zamanda günümüzde oyun aşırı derecede güncellemeler almaya devam ediyor. Bu da oyuncunun canını sıkıyordu. Tarihlerimiz 2014 yılını gösterdiğinde Plants vs. Zombies Adventures oyunu piyasaya sürüldü. Fakat bu oyun sadece Facebook'ta oynanıyordu. Bu sebeple ilerleyen sürede oyun tutmadı ve kaldırıldı. EA Games'in yeni şeyler getirme istekleriyle beraberinde 2014 yılında Plants vs. Zombies Garden Warfare dünyaya gelmişti. Bu oyun o kadar çok tuttu ki oyunun birinci serisinin indirme değerlerini aşmasına çok az kalmıştı. Oyunun tutmasıyla beraber EA Games 2016 yılında Plants vs. Zombies Garden Warfare 2 oyununu çıkarttı. Çoğunlukla Garden Warfare serisi oldukça seviliyordu. Bu oyunun çıkmasıyla beraber artık batma dönemlerine adım atıyorduk. 2016 yılında Plants vs. Zombies Heroes piyasaya sürülmüştü. Bu oyunu diğer serilerden özel kılan şey ise oyunun kart oyunu olmasıydı.
Kart oyunlarının amacı para harcayarak rakipleri alt üst etmekti. Fakat oyun resmen EA Games'in cebine para atmaktan başka bir şey değildi. EA Games her oyun şirketinin yaptığı cimrilikler gibi bu seride cimriliklerini yavaş yavaş başlatıyordu. Oyuncular Garden Warfare 3 oyununu beklerken Electronic Arts Plants vs. Zombies Battle for Neighborville oyununu piyasaya sürmüş bulundu. Grafik açısından insanların beklentisini karşılamayan bu oyun gitgide çöplüğe yuvarlanıyordu. EA Games Plants vs. Zombies 3 oyununu yayınladı. EA Games bu oyunun tutmadığını görünce oyunu yayından kaldırmak zorunda kaldı. Fakat 17 Ocak 2024 tarihinde tekrardan yayınlamıştı. Plants vs. Zombies 3 oyunu şu an serinin şimdilik en yenisi olan eğlenceli tower defense oyunu olarak bilinmektedir. Oyunun batışındaki bazı sebeplerse EA Games'in oyunun resmi kodlayıcılarını işten çıkartıp kendi şirketindeki yazılımcıları atamasıdır. Oyun içi alışverişi aslında yapımcılar hiçbir zaman desteklemiyordu. Fakat EA Games'in şirketi almasıyla oyun içi alışveriş aşırı derecede artmış oldu. Böyle sebeplerden ötürü Plants vs. Zombies oyunu tarihe gömülmüş oldu.